Merhaba arkadaşlar. Bu videoda After Effects'te slow motion ve videonun hızını ayarlamayı öğreneceğiz. Ve düşük bir FPS'te nasıl daha iyi bir slow motion elde edebiliriz onu da öğreneceğiz. Ve videoyu terse çevirmeyi de öğreneceğiz. Evet, hızlı bir şekilde videomu buraya getirerek composition'ımı oluşturdum. Şimdi diyelim ki bu drift sahnesinin tam şurasını işte yavaş çekim yapmak istiyorum. 3. saniyeden 4. saniye kadar diyelim. 3. saniyeye geliyorsunuz. Videonuzu kesiyorsunuz. Nasıldı? Edit menüsünden Split Layer diyorsunuz. Bunu demiştik. Sonra buraya kadar olmasını istiyoruz. Split Layer dedik yine ve ikiye katladık. Şu an ne yapabiliriz? İlk önce videomuz yavaş çekim olacağı için mantıken daha uzun bir video olacak ve composition'ımızı aşacak. Yani bu şu anlık bu 7 saniye ama yavaş çekim olursa mesela 9 saniye olabilir. O yüzden Composition Setting'e girdim ve oradan bunu bir 30 saniye yapalım ki 3000 yazarak kafamız rahat olsun. Sonradan keseriz, azaltırız sıkıntı olursa. Bu kısım için yavaş çekim lazım bize. Sağ tık yapıyoruz ve Time diyoruz. Oradan Time Stretch diye bir yer var. Onu açarsak zamanımız 1 saniye diyor. Daha da çoğaltarak videomuzu yavaşlatabiliriz. Mesela %500 desek 1 saniyeyi 5 saniye yaptı. 1 saniyelik videoyu 5 saniyede gösterirse mantıken daha yavaş olacak işte. Bakın şu şekilde oldu. Devamını da getirelim, yapıştıralım shift tutarak bu şekilde. Sonra izlersek videomuzu gördüğünüz gibi FPS düşük olduğu için şu anda yavaş çekimimiz birazcık sıkıntılı oldu ve kasarak ilerliyor. Bunu nasıl halledebiliriz ve daha iyi bir hale getirebiliriz? İşte hemen yavaş çekim kısmını seçiyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz ve Frame Blending diye bir yer var. Frame Mix ve Pixel Motion diye iki seçeneğiniz var. Frame Mix deseniz aynı sahneleri kullanarak sizin için onların tekrarını yaparak daha iyi bir yavaş çekim oluşturmaya çalışıyor. Pixel Motion'de sizin için bulanıklaştırarak daha iyi bir sahne elde etmeye çalışıyor ve öyle sunuyor. Yani siz normalde de kamerayla video çekerken çok hızlı bir şey geçerken bulanıklık oluyor biraz. O yüzden ikisi de doğal gözükebiliyor. İkisini deneyelim. Frame Mix dedim. Render'ını yapsın. Evet, render'ını yaptı. Bakalım nasıl olmuş. Demin kasıyordu. Şu an gördüğünüz gibi kasmıyor ve daha iyi bir hale geldi. Pixel Motion'da deneyelim. Bu da Pixel Motion render'ını yapsın. Evet, render yaptı. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi kasmadan çok kaliteli, hani kurtarıyor. Daha iyi bir yavaş çekim bize sundu. Bu da bu şekilde. Şimdi diyelim ki videonuzu terse çevirmek istiyorsunuz. Yani bu araba buraya gelsin, sonra yine geriye gitsin, sonra yine gelsin. Öyle bir efekti var. Onun için ne yapabiliriz? Yavaş çekimli kısmımızı seçip Ctrl D yaptık. Kopyasını aldık. Sonra bunu ileriye getirdik. Bunu da buraya getirdik. Sonra mantıken bu geriye gidecek ya. Sonradan videomuz atlayacak. O yüzden bundan bir kopyası daha lazım. Ctrl D dedik ve buraya getirdik. Bu da videomuzun sonu. Bunu da buraya getirelim. Şimdi şu ters olacak kısmımız. Bunun zamanını ilk önce 500'den 250 yapalım. Birazcık daha hızlı olsun şu diğerine göre. Sonra gelip şunu da sonrasını da normal Zamanını geri getirelim. 100 yapalım. Bir saniye olsun. Bunu da geri getirelim. Evet, zamanları ayarladıktan sonra gelip şu kısım ters olacağı için sağ tık yaparak time dedim ve time reverse layer desem terse getiriyor ve araba arkaya doğru gidiyor görürsünüz. Şimdi bu renderını yapsın. Biz gelip sonuca bakarız. Evet, render yaptı. Sonuç bu. Geldi, yavaş çekim geçti. Sonra geriye doğru gitti. Ve yine geldi. Bunun zamanlarını daha iyi yaparsanız siz, ben göstermek amacıyla yaptım. Yavaş çekimi ayarlamak için illa böyle yapmanız gerekmiyor. Split layer kullanarak başka yollarımız da var. Bu composition'ı komple sildim. Evet, devamında şöyle bir video getirdim. Composition oluşturdum. Buradan sağ tık yaparak keyframe'lerimizi açalım. Time menüsünden Enable Time Remapping diyerek şurayı açtım. Videonun başında ve sonunda keyframe koydu benim için. Fark ettiyseniz. Bu composition'in süresini birazcık uzatalım ki daha rahat çalışabilelim. 3000 yazdım, yine 30 saniye yaptım. Bunu en sona kadar çektim ve hepsini açtım. Composition'in hepsi gözüküyor şu an. Şimdi keyframe'lerle nasıl çalışırız? Mesela burada bu yumruğu atarken buna yavaş çekim verelim. Yumruğu nereden atmaya başlıyor? CTRL ve yön tuşları ile bakalım. Buradan vurmaya başlamış. Buraya bir keyframe verdim. Burası ne zaman? 1.42. saniye. Demek ki 1.42. saniye bir keyframe verdik. Nerede vuruyor? Burada yumruğu çarpıyor kum torbasına. O zaman buraya bir keyframe daha verdim. Şu an iki tane keyframe'imiz oldu. Bakarsanız bunların ikisine bir mesafe verirsem yavaş çekim yapacak. Neden? Çünkü bakın 1.42'ye keyframe vermişim. 1.49'a da keyframe vermişim. 1.49'u şu 3. saniye getirip hani bu 1.49. sahneyi 3. saniyede göstermesini sağlarsam mantıken daha yavaş olacak işte. Bakarsanız renderını yapsın bir. Kaliteyi bir düşürelim. Daha hızlı yapsın render'i. Bakarsanız 1 nokta işte o zamanı yavaş çekim yaptı gördüğünüz gibi. Bunun yine işte sağ tık yaparak frame blending ile daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Ama şu anda çok vaktimizi alacak, o yüzden kapatıyorum. Bunu geriye doğru nasıl getirebilirsiniz bu keyframe mantığıyla? İşte aynı mantık. İstediğiniz yere şu ilerisine bir keyframe koyuyorsunuz. Koyduktan sonra bakarsanız şu an buraya getirin bunu. Mesela bu yumruğunu vurdu ya. Aynı şekilde önceki videoda yaptığımız gibi geri getirmek istiyorsanız şuranın başına gelin. Burada kaç yazıyor? 1.42 değil mi? Keyframe veriyorsunuz buraya. O zaman bunu 1.42'ye getirin. Ve şu an bakarsanız 1.42, 1.46'ya kadar bu sürede gösteriyor. Sonra geri getiriyor.
Ve 1.42'ye geri geliyor. Keyframe mantığı böyle çalışıyor. Böylece işte ben bunu daha da yaklaştırırsam daha kısa bir sürede gösteriyor mantıken. Gördüğünüz gibi tamamen yapıştırırsam da hızlı bir şekilde geri dönüyor. Böyle bir mantığı var. Evet. Video devam ediyor öyle. Ama bunu yaparken işte bakarsanız şöyle bir şey yaparsanız videonun devamı daha hızlı olacak. Fark ettiyseniz daha hızlı oldu. Bunu önlemek için işte şu süreyi vermeniz lazım buradan videonuza. İşte bunu hareket ettirerek buraya getiriyorsunuz. Tam süreyi vermeniz lazım. Daha hızlı olmaması için şu an normal haline geri döndü video. İşte bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bunları kendi başınıza gidip After Effects'te denerseniz, birkaç proje yaparsanız basit bir şekilde daha iyi kavrarsınız. Çünkü birazcık şu keyframe mantığı bana göre karışık ama mantığını anlarsanız karıştırmazsınız daha. Çok basit bir şekilde çalışabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.